Doğada kendiliğinden yetişen, semt pazarlarında, marketlerde, tezgahların bir kenarında bekleyen, ekşiliğinden dolayı pek de tercih edilmeyen bir yeşillik var ki faydalarını duyunca artık daha çok tercih edeceksiniz. Genelde sofra kültüründe balık yanında ya da bazı et yemeklerinin yanında limonla servis edilen rokayı hiç böyle duymamıştınız. Kuzu kulağı doğadaki en güçlü mikrop öldürücü olmasının yanı sıra çok önemli etkilere sahip. Değerli dostlar, kuzu kulağı kırmızı gövdeli bir bitki türüdür. Yapraklarında yüksek miktarda potasyum barındıran kuzu kulağı ayrıca okzalat, oksalit asit, tanen, antrakinon, reçine ve şeker içeriyor. Bunun dışında A, B ve C vitaminleri bakımından da oldukça zengin. Tüysüz uzun yaprakları nedeniyle kuzuların kulaklarına benzediğinden bu adı almıştır. Halk arasında ekşimlik, oğlak kulağı, ebem ekşisi olarak da isimlendirilir. Türkiye'de en fazla yetiştiriciliği Tokat'ta yapılırken dünyada ise Avrupa ülkelerinde sera yöntemiyle yetiştiriliyor. Ancak kuzu kulağı kendiliğinden sulak alanlarda yetişebilen bir bitkidir. Sonbaharda tam olgunlaşan bu bitki kış ayları boyunca pazar tezgahlarında bulunabilir. Eski çağlardan beridir cilt hastalıklarında sıklıkla kullanılan kuzu kulağı özellikle sedef hastalığı, egzama, çıbanlara birebir fayda sağlıyor. İçerdiği asitik özellik cilt yüzeyindeki deforme olmuş hücreleri yeniliyor. Güçlü bir mikrop öldürücü etkisi de var. Yapılan son araştırmalarda bitkinin anne sütünü arttırıcı etkisinin olduğu da saptanmıştır. Karabuğday ailesine ait kuzu kulağı nemli topraklarda kolayca yetişebiliyor. Çiğ olarak da yenebiliyor. Alternatif tıpta kuzu kulağı suyu özellikle cilt hastalıklarında tedavi olarak kullanılabiliyor. Bir demet kuzu kulağı iyice yıkandıktan sonra 1 litre su eklenerek kaynatılır. Yarım saate kadar kaynayan su süzülür. Yumuşamış olan lapa kuzu kulağını kurumuş topuk ya da dirseğe koyup üzerini streçleyip yarım saat beklersiniz. Bu bölgenin yenilenmesine yardımcı olur. Ayrıca bu su egzama gibi rahatsızlıklara da sürüldüğü takdirde deforme olan bölgeyi yeniliyor. Kuzu kulağı kurutulup kaynatılıp çayı da içilebiliyor. Bu çay güçlü bir idrar söktürücüdür. Sindirimi düzenler, safranın fonksiyonlarını yeniler. Kıymetli dostlar, kuzu kulağının faydalarını şöyle maddeler halinde sıralayalım. Kadınların ergenlikten itibaren yaşadığı adet döngüsünde yaşadığı sancı ve ağrıları dindiriyor. Ayrıca düzensiz adet döngüsünde de fayda sağlıyor.
Çiğ olarak tüketildiğinde dil üzerindeki enfeksiyonlu hücreleri ve diş aralarındaki besin artıklarını temizler, diş etlerini güçlendirir, diş kaybını azaltır. C vitamini eksikliğinden kaynaklı ortaya çıkan ciddi hastalıkların riskini de düşürür. Vücuttaki sağlıklı hücre sayısını da arttırır. Taze olan kuzu kulağı ezilip cilt yüzeyine sürüldüğünde burada olan egzama, sedef, güneş yanığı gibi cilt problemlerin riskini azaltır. Tüm cilt hücrelerini güçlendirerek yaşlanma ve kırışıklık gibi etkileri ortadan kaldırır. Çeşitli sebeplerden ötürü yavaşlayan bağırsaklarımız kabızlığa neden olur. Ancak kuzu kulağı bağırsakların işlevini arttırıyor, sindirim sorunlarının önüne geçiyor. Adeta müsil gibi etki yapıyor. İçeriğinde sıvı oranı yüksek olduğundan böbrek bezlerini çalıştırıyor. Ancak yüksek potasyum içerdiği için vücutta sıvı dengesizliğine yol açabilir, dikkat! Kandaki toksinleri ve yağları temizleyerek idrar yoluyla atar. Bu işlem sırasında idrar yollarını ve mesaneyi de temizler. Taş ve kum oluşumunu da önler. Değerli dostlar, yapılan araştırmalarda kuzu kulağı tohumunun anne sütünü arttırdığı, besleyici özelliğini çoğalttığı görülmüştür. Ayrıca üst solunum yolları hastalıkları sırasında tüketildiğinde ise boğazı enfeksiyondan arındırıyor, bağışıklığımız dolayısıyla yükselen ateşimizi de düşürüyor. Peki kuzu kulağını nasıl tüketebiliriz? Genellikle çiğ olarak salatalarda kullanılır. Ancak çorba ve böreklerde de iç malzeme niyetine de tüketilebilir. 20 gram kurutulmuş kuzu kulağını kaynamış bir bardak sıcak suyun içine ekleyin. 5 dakika sonra süzüp tüketin. Bu çay ateşi düşürmeye ve idrar söktürmeye yardımcı olacak. Bir demet kuzu kulağını iyice yıkayın. Bir saat boyunca sirkeli suda bekletin. Daha sonra doğrayıp bir tabağa alın, içine bir salatalık doğrayıp zeytinyağı, limon ve pul biber ekleyip tüketebilirsiniz. Bu salatayı ara öğün olarak tükettiğinizde kilo vermenize de yardımcı olur.